Herkese selamlar dostlar. Bugün minerhdd sitesiyle karşınızdayım. Sisteme ilk kayıt olduğumuzda bizlere yirmi T R X'lik bir e, yatırım balansı veriyor. E, bunu çekemiyoruz ama bundan madenci satın alabiliyoruz. Buy Miner kısmına girerek buradan yirmi T R X'lik paketi direkt alabiliyoruz. E, tabii ki bu bedava paket olduğu için kazanç oranı düşük. sıfır nokta elli beş T R X veriyor bizlere günlük. E, bedava paketin dışında elli T R X'lik paketi aldığımızda bizlere günlük üç T R X veriyor. yüzde altı kazanç sağlıyor. E, seksen T R X'lik paket var. Bu arada hepsinin kontratları doksan günlük. Onlara göre kazançları hesaplanıyor. seksen T R X'lik pakette bize günlük beş T R X sunuyor. altı nokta yirmi beşlik bir kar marjı varmış. Ayrıca aşağılarında da toplam paket bittikten sonra ne kadar kar sağladığını da yazmışlar. Tabii ki doksan gün giderse orasını hiç kimse bilemez. Bu yüzden de hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bunları size tekrardan hatırlatmak istiyorum. Burada yüz elli bir T R X'lik bir paketimiz var. Günlük on iki T R X veriyor. yedi nokta doksan beşlik bir kazanç sağlıyor günlük bizlere. Burada iki yüz on sekiz T R X'lik paketimiz var. yirmi T R X veriyor günlük. dokuz nokta on yedi kazanç sağlıyor günlük. Bir sonraki paketimiz üç yüz elli üç T R X'lik paket. otuz dokuz T R X veriyor günlük. yüzde on bir kazancı var günlük. Ondan sonraki paket dört yüz kırk iki T R X. Yani yaklaşık ortalama bir paket. E, alınabilecek bir paket diyebilirim. elli yedi T R X veriyormuş. yüzde on iki nokta dokuzda bir kar marjı var günlük. E, sekiz yüz kırk iki T R X'lik paket yüz yirmi beş T R X veriyor bizlere. yüzde on beş neredeyse bir günlük kazancı var. Çok yüksek bir rakam bu. E, sondan üçüncü paketimiz bin otuz altı T R X'lik paket bize yüz yetmiş dört T R X veriyor günlük. Yani neredeyse sekiz günde, hatta yedi buçuk günde direkt buradan amortimizi yapmış oluyoruz. yüzde on altı nokta sekizli bir kar marjı var. Ondan sonraki paketimiz bin iki yüz yetmiş beş T R X'lik paket. Günlük iki yüz otuz sekiz T R X veriyor bizlere. Günlük on sekiz nokta altmış yedi kazandırıyor. Son paketimiz iki bin iki yüz doksan dört T R X'lik paket bize günlük dört yüz altmış yedi T R X kazandırıyor. Ve bu da zaten beş günde amortilemiş oluyor parasını. Tabii ki çok yüksek miktarlar. Yatırım yapıp yapmamak sizin elinizde. Ben kimseyi zorlamıyorum. Bunu da belirteyim. Burada da toplam sistemin hacmi var. dört yüz on bir terabaytlık bir, e, toplam terabayt gelmiş şu ana kadar. otuz beş bin terabaytlık bir hacme sahipmiş site. Büyük bir ihtimal otuz beş bine eriştiklerinde daha da yükselteceklerini düşünüyorum. Burada referans kısmı var. Referans kısmından buradaki linkle arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Şimdi Withdraw Market kısmı var. E, buradaki kısım şu, şuna yarıyor. Mesela sisteme bir yatırım yaptınız ve e, yaklaşık yetmiş T R X'iniz birikti. Bunu çekmek istemiyorsunuz. Siteye tekrar yatırmak istiyorsunuz.
E, bunun için burada çok güzel bir yer hazırlamışlar. E, buraya daha fazla paket geleceğini düşünüyorum. yetmiş T R X'lik bir e, paket var. Bize günlük altı T R X veriyor. Bakın bu yetmiş T R X'lik Buy Miner'a geldiğimde normal yatırımda seksen T R X'lik paket bize günlük beş T R X veriyor. Fakat bu yetmiş T R X'lik paket bize günlük altı T R X veriyor. Yani çok daha karlı. E, bunda bilincinde olun. Withdraw kısmına geldiğimizde burada çekim yapabildiğimiz ekran var. Minimum yirmi T R X'lik bir çekim yapabiliyoruz. E, burada işte amount'u giriyoruz. Buraya wallet adresimizi add your wallet yazacaktır burada. Ve sizi user panel kısmına atacaktır. Buradan kendi wallet adresinizi ekleyebiliyorsunuz. Birden fazla wallet adresi ekleyebiliyoruz bu arada. E, withdraw kısmından işte burada wallet adresimiz çıkıyor. İstediğimiz wallet adresini seçiyoruz. Amount'u girip withdraw dediğimizde çekim gerçekleşmiş oluyor. Burada click and win kısmı var. E, burada tıkla kazan. yirmi dört saatte bir yapabiliyoruz. Mesela ben bir T R X kazanmışım az önce. Buna tıklayarak. Onun dışında Telegram Faucet kısmı var. Buradan bunların botunu kullanarak görevleri tamamladığımızda yine bize ödüller veriyor. Kendiniz bakabilirsiniz. E, burada ikinci siteleri mevcut. E, ikinci sitelerinde bu tabii ikinci siteleri değil, bu ilk siteleri on beş gündür aktif olan bu sistem on beş gündür aktif şekilde ödemesini yapıyor. E, farkları ne? Bu işlemci arayüzüne sahip, yani işlemciyle mining yaptığını iddia ediyor. Burada da normal hard disk mining yapıldığını iddia ediyor arayüzünde. Burada yine Telegram grupları var. Buradan istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Yani sistem bu şekilde. Ee, ayrıca buradan support kısmı var. Support kısmından istediğimiz soruyu sorabiliyoruz. Direkt zaten cevap alabiliyoruz. Ee, burada withdrawal balansımız var. Çekilebilir bakiyemiz. Burada canlı kazıyor sürekli. Burada toplam terabaytımız yer alıyor. Burada da paketlerimiz yer alıyor. Ben bedava paket aldığım için burada sadece bu paket var. Burada son deposit ve çekimleri de görebiliyoruz ayrıca. E, burada working rate'leri de yer alıyor. Tabi bu ne kadar doğru orasını bilemiyorum. Yani sistem bu şekilde toplamda yirmi dört bin T R X yatırım almış. iki bin yüz yirmi altı T R X çekim var. iki bin dört yüz doksan altıda kullanıcıya ulaşmış şimdiden. E, ya bir ya da iki gün önce açıldı bu sistem bu arada. Onu tam bilmiyorum. Yalan olmasın. Sistem bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sistemi daha detaylı incelemek isterseniz veya yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmına linkini koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ayrıca Telegram grubumuzun da linki mevcut. Oraya da gelip bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Elimden geldikçe cevaplıyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.